Ben Harun Cengiz, proje mühendisiyim. Fabrika binamızda bir milyar liralık yatırım yapmayı planlıyoruz. Satın alma süreci dahil planlama sürecimiz yaklaşık bir ay kadar sürdü. yetmiş beş günde fabrika binamızı tamamlamış olduk. Fabrikamız çift satıhlı olmak üzere üç derece elli bir metre sağa, elli bir metre sola meyil olarak tasarımını tamamladık. Artan üretim kapasitemizle birlikte beş yüz kişiye istihdam sağlayacağız. İthalat ve ihracatla birlikte ülke ekonomisine katkıda bulunacağız.
Ben Alican Özçınar, fabrikanın satın alma sorumlusuyum. Fabrikamızın imalatında kullanılan malzemeler titizlikle belirlendi ve tedarik süreçleri özenle takip edildi. Bu süreçte bin ton çelik, beş bin altı yüz metreküp beton, on sekiz bin metrekare panel temin edildi. Tedarik süreçlerinde kalite, güvenilirlik, termin süresi ön planda tutuldu. Doğru bir planlamayla yetmiş beş gün gibi kısa bir sürede projemizi tamamladık. Bu süreçte bize destek sağlayan tüm tedarikçilerimize teşekkür ederiz.
Merhabalar, Sinan Sinanoğlu, makine mühendisiyim. iki bin üçten beri yapısal çelik sektöründe faaliyet göstermekteyim. Üretim, proje ve montaj aşamalarında birçok binanın bulundum. İzelmak firmasının bu yapmış olduğumuz üçüncü binası oldu. İzelmak firmasının binasını titiz bir çalışmayla İzelmak'tan yetkili arkadaşlarla birlikte yetmiş beş gün içerisinde tamamladık. Güzel bir iş çıkardığımızı düşünüyoruz. İzelmak firmasına hayırlı olmasını dileriz. Yapısal çelik sektörü Avrupa ve dünyada özellikle medeni ülkelerde tercih edilen bir sistemdir. Sayın İbrahim Gün de böyle bir yapısal sistemi tercih ettiği için kendisine teşekkür ediyoruz. Tekrar hayırlı uğurlu olmasını dileriz.